Anne daha hızlı salla beni. Daha hızlı.
Tamam da Mert artık kocaman çocuk oldu. Nasıl sallayabilirim seni daha hızlı?
Ya daha hızlı salla işte, daha hızlı sallamak istiyorum.
Anneciğim olmaz öyle. Bak çok yoruldum, ben biraz gideyim şu bankta dinleneyim, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Sonra sen de burada oyun oyna, yavaş yavaş sallan Mert.
Tamam.
Yavaş yavaş sallan.
Tamam. Merak etme anneciğim, ben yavaş yavaş sallanırım. Bakayım annem gitti mi? Gitmiş. O halde çok hızlı sallanayım. Yahoo!
Ah ah bak sen şuna, ben gittim diye iyice hızlı sallanmaya başladı eşek sıpası.
Yahoo! Çok hızlı sallanıyorum. Şuna baksana, uzaya çıktım resmen. Yahoo!
Hey yabancı, çekil bakayım oğlumun yanından. Görmeyeceğim seni oğlumun yakınında. Bak benim gözüm oğlumun üstünde. Uzak dur bakayım benim oğlumdan.
Ee, e, tamam abla, bir şey yapmadım ya, ben sadece onu sallamaya geldim tekrar böyle.
Aa, sallamaya mı gelmiştin?
Evet evet sallamaya geldim, hadi bakalım.
Ha, teşekkür ederim.
Ya ne sallaması ya? Sallama çocuğumu falan. Pis yabancı. Uzak dur bakalım benim oğlumdan.
E, tamam abla, kusura bakma. <laughs> Gidiyorum ben. Hadi bakalım, iyi eğlenceler hadi. Parkta olmak çok güzel ya. İyi ki çıkmışız, baksana ne güzel sallanıyorum. Yuhuu.
Ay parka geldiğimde dinleniyorum, yenileniyorum resmen. Şu çocuk başımdan gidiyor ya. Oo, harika biz, harika.
Oo, sallanıyorum işte. Aa, aa, sen de kimsin ya? Aa, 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 hayır.
Dedikoduya bak, dedikoduya. Çocuğum nerede benim ya? Neyse aman, dedikodu daha önemli, döneyim şimdi ben.
Anne uyan. Canım evde çok sıkıldı. Hadi parka gidelim. Beni parka götür.
Ay çok uykum var ama sorun değil anneciğim. Ben bir kahve içeyim, kendime geleyim, sonra hemen dışarı çıkalım. Ama...
Hayır. Hayır ya, şimdi çıkalım anne.
Tamam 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 o zaman kahve içmeyeyim. Ben kahvemi yapayım, dışarı alayım, öyle yapalım. Tamam ama bir şartım var Mert.
Ha? Ha?
Ee, dışarıdayken benim yanımdan ayrılmak yok. Hep yanımda duracaksın anneciğim, tamam mı? Çünkü dışarıdaki insanlar çok kötü insanlar. O yüzden hep yan yana gezmemiz gerekiyor.
Tamam. İyi tamam, o zaman hadi parka gidelim.
Hadi bakalım parka götüreyim ben oğlumu.
Hadi tamam, hadi gidelim.
Hadi.
Şurada şöyle.
Ramazan. Gel oğlum, dışarı çıkıyoruz.
E, o ne anne?
Tasma. Güvenliğin için merak etme.
E, niye böyle bir şey? Köpek miyim ben ya?
Hayır oğlum, senin güvenliğin için ben dışarıda gördüm, köpeklerini böyle gezdiriyorlar.
Anne bak kendin ne diyorsun? Köpeklerini böyle gezdiriyorlar. Ben senin oğlunum ya. Köpek değilim ki.
Köpek değilsin de ben seni korumaya çalışıyorum. Merak etme, bir kere de bana güven. Hadi düş önüme. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi hadi.
E, eminsin yani değil mi?
Eminim eminim. Hadi bakalım.
E, gidelim bari hadi.
Hadi oğlum. Hop. Gel oğlum, gel küçük küçük gel.
Anne dur, çekiştirme bari ya. Of ya, bir beni köpek yapmadığın kalmıştı. Onu da yaptın ya. Çekmesene anne.
Anneciğim, yardıma ihtiyacın var mı oğluşum?
Yok anneciğim, teşekkür ederim. Ödevimi bitireceğim şimdi, çok az kaldı.
Anneciğim olmaz öyle, ben sana yardım edeyim, tamam mı? Daha iyi anlarsın konularını.
Tamam anneciğim.
Bak şimdi konu neymiş? Hürrem Sultan ve Kanuni Sultan Süleyman.
Evet.
Oo, Kanuni Sultan Süleyman en sevdiğim konulardan biri. Çünkü neden biliyor musun anneciğim?
Ha.
Osmanlı'ya en iyi dönemini yaşatmış padişah.
O zaman Kanuni Sultan Süleyman yazıyorum buraya.
Evet anneciğim.
Of anne ya, burada ders çalışmaya çalışıyorum, görmüyor musun ya? Bir de sesli sesli gülüyorsun. Birazcık ileride izle ne izleyeceksin hadi.
Ya bir keyfimiz var şurada ya. Çalış ne çalışıyorsan videomu izliyorum ben.
Bak hala sesli sesli gülüyorsun ya. Yarın var ya çok önemli bir sınavım var. Bunları çözmezsem var ya çok kötü olur benim için. Hadi lütfen ileride izle birazcık hadi.
Ya seninle mi uğraşacağım ya? Bana ne, ne yapıyorsan yap, git içeride yap, defol hadi. Hadi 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 git. Hadi.
Gidiyorum ya, bir rahat yok şu evde ya.
Mert, oğlum, Mert, oğlum, Mert. Anneciğim hadi uyan, okula gitmemiz lazım. Seni okula götüreceğim. Mert hadi.
Ya anneciğim çok uykum var benim ya. Şu anda uyanmak istemiyorum ya. Of.
Anneciğim uyumak istemeni anlıyorum ama okula gitmek zorundasın. Bu senin sorumluluğun. Benim de sorumluluğum seni okula götürmek anneciğim. Hadi kalk bakalım, kahvaltını yap, sonra okula geçelim.
Anne anlamıyor musun? Uyuyacağım diyorum ya. Okul istemiyorum.
Mert kalk bakalım. Hem okula arabayla götüreceğim bugün seni. İstediğin şarkıları dinleyerek gidebiliriz okula.
Ah. Aa, yaşasın. O zaman hadi gidelim.
Hadi bakalım gel.
Tamam hadi gidelim.
Anne, anne hadi uyansana ya, beni okula bırakacaktın, söz vermiştin, hadi uyan.
Sus ya.
Ya anne bak bunun için alarm kurdum. Ben normalde daha geç çıkıyorum. Sen bırakacaksın diye bu saatte çıkıyorum. Hadi uyan lütfen hadi.
Ya of, kapa çeneni ya. Uyuyorum burada.
Ya anne niye böyle yapıyorsun ya? Hem tüm arkadaşlarım okula anneleri bırakıyor. Sen hep uyuyorsun burada ya.
Ben herkes değilim. Git onların çocuğu ol o zaman. Zaten sabaha kadar dizi izledim. Uykumu alamıyorum bir türlü.
Of anne ya, hep böyle yapıyorsun ya. Senin yüzünden yine tek başıma gideceğim okula. Of ya, böyle anne mi olur ya? <laughs>
Saat kaç oldu? Allah'ım az daha kaçırıyordum. Hemen Müge Anlı'yı izlemem lazım.
Anneciğim bugün bayram. Bayramı kutlu olsun. Ver elini öpeyim.
Anneciğim ne bayramı ya, ne elini öpmesi. Para mı istiyorsun sen, bana onu söyle.
Evet anneciğim ya. Param bitti de, dedim belki senin bayramını kutlarsan bana para verirsin diye düşündüm. Sonuçta daha bayrama çok var. Para biriktiremem. O yüzden senden birazcık para istiyorum. Rica etsem bana birazcık para verebilir misin anneciğim?
Aferin anneciğim. Paraya ihtiyacın olduğunda gelip bana söylemen çok doğru. Ben sana para vereyim. Bir bunu vereyim. Bekle annem daha bitmedi.
Oo!
Bir bunu vereyim.
elli lira. Oo, yirmi lira daha yetmiş lira mı oldu?
Ve bir de bunu vereyim anneciğim.
Oo, yüz lira daha verdi. Tam tamına yüz elli, yüz yetmiş lira mı oldu?
Evet anneciğim.
Sen dünyanın en iyi annesisin.
Aa annem.
Aa.
Anne anne var ya acayip mutluyum, baksana anneannemler bana bir sürü harçlık verdi. Kaç para var acaba burada ya, dur sayayım.
Para mı verdi? Ne kadar verdi? Bakayım bir ben o paralara. Bana versene.
Hayır ya, niye sana veriyorum ki? Anneannem bunları bana verdi. Annene ver demedi ki.
Ya sen nasıl bir evlatsın ya? Ben senin neyini eksik bıraktım? Annenim ben senin annen. Tabii ki de bana vereceksin. Sus.
Ya Hayır anne, ne alakası var konunun bunlarla ya? Anneannem bunları bana verdi, tamam mı? Bunlar benim param. Hem ben bununla scooter alacağım. Sana öyle söylememiş miydim?
Ya ne skuturu ya? Neyden bahsediyorsun sen? Bu evin bir sürü ihtiyacı var. Mutfak alışverişleri kim yapıyor sanıyorsun? Ben yapıyorum ben. Hepsini şöyle bana ver bakayım.
Ya anne ama anneannem bana vermişti onu ya.
Hayır. Kusura bakma. Hadi bak sen kendine.
Of anne of ya.
Oh, şimdi ben bunlarla bir kıyafet alırım. Bir makyaj malzemesi alırım. Bir sürü şey alırım kendime. Oh.
İyi ki doğdun Mert.
Aa!
İyi ki doğdun Mert.
Aa, anneciğim doğum günümü hatırlıyorsun, unutmamışsın. Yaşasın.
Anneciğim, insan evladının doğum gününü unutur mu? Bugün benim en mutlu günüm. Benim dünyalar güzeli, dünyalar tatlısı oğlum dünyaya geldi. Ben bugünü asla unutmam.
Aa, anne sen dünyanın en iyi annesisin. Şey, ayıp olmazsa bana ne aldın acaba, çok merak ediyorum. Hemen şimdi verir misin?
Aslında benim gelmemin sebebi bugünkü ilk hediyeni vermek istemem. Çünkü gün boyunca bir sürü hediye seni bekliyor anneciğim. O zaman hazır mısın? İlk hediyeni veriyorum.
Hazırım, hazırım.
Al bakalım.
Bana ne aldın? Aa, hep istediğim yiyeceği almışsın. Çok teşekkür ederim anneciğim. Yaşasın.
Ne demek canım oğlum, iyi ki doğdun.
Aynen, iyi ki de oldun. Teşekkür ederim.
Allah Allah ya, bugün bir şey vardı sanki. Bir, önemli bir şey vardı bugün ama hatırlayamıyorum bir türlü.
Aa anne ne haber ya? Bugün benim doğum günüm, hatırlıyorsun değil mi? Hediye aldın mı bana? Hani nerede? Arkana mı sakladın yoksa?
He, bugün senin doğum günündü. Ben de diyorum bugün bir şeydi ama buymuş demek ki. Ne hediyesinden bahsediyorsun peki? Benim varlığım sana en büyük hediye değil mi? Annenim annen.
Eee tabii <laughs> biraz öyle ama yani herkesin annesi hediye alıyor yani. Senin de bir şey alman gerekiyor bana. Ne aldın hadi?
Ben seni doğururken ne büyük acılar çektim biliyor musun? Asıl senin bana hediye alman lazım. Benim doğurma günüm. Senin doğum günün değil.
Eee şey kafam gerçekten çok karıştı. Bu durumda ben mi sana bir şey alacağım yani, anlamadım. Senin bana alman gerekmiyor mu?
Şaka yaptım oğlum. Gel otur yanıma, vereyim hediyeni.
Ha, ben de gerçekten almayı unuttun sandım anne ya.
Olur mu hiç öyle şey?
<laughs>
Aynen aynen. Al sana doğum günü hediyesi o zaman.
Aa ne yapıyorsun anne ya?
Kalk git yanımdan, kalk git.
Of ya.
Arsız. Hala doğum günü hediyesi diyor. Hala.
Vallahi anneciğim yanlışlıkla yere düşürdüm. Ay yerler kirlendi. Vallahi benim yüzümden oldu. Şimdi bana çok kızacaksın anne. Çok özür dilerim. İsteyerek yapmadım. Vallahi yemin ediyorum isteyerek yapmadım anne.
Ya Mert, bir sakin olur musun? Ben bu zamana kadar sana ne zaman kızdım, ne zaman sesimi yükselttim? Lütfen benden korkma, bir şey olmaz, kırılır, dökülür. Hiç önemli değil, temizleriz geçer. Sana bir şey olmadı ya umarım, canın acımamıştır oğlum, bir şeyin yok ya.
Aa anne bana hiç kızmadın. Yerleri mahvettim halde kızmadın mı bana? Gerçekten sen dünyanın en iyi annesisin.
Oo baksana şuna, bu tavuk ama uçabiliyor mu acaba? Hop şuradan şöyle yapsam.
Ne yaptın ya? Düştü.
Ee, çok özür dilerim anne. Oyuncağımla oynuyordum da senin geldiğini fark etmedim ya.
Ya ne demek fark etmedim ya? Yerlere döküldü hepsi. Ne biçim Çocuksun, anlamıyorum seni artık.
Ee, şey anne gerçekten özür dilerim ya. Oyuncağımla oynarken oldu ama gerçekten bilerek yapmadım ya.
Sus, cevap verme bana. Hem suçlusun hem güçlüsün. Bu odadan çıkmıyorsun üç saat boyunca. Tuvalete bile gitmiyorsun ve yerdekileri de toplayacaksın. Bıktım senden artık ya.
Of, tamam anne ya, ben toplarım ya. Şunu da şöyle koyayım neyse. Keşke benim annem de diğer arkadaşlarımın annesi gibi olsa ya. Baksana bana yaptıklarına, of ya.